Tekrar sizlerle birlikteyiz sevgili dostlar. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Hanımefendilerin camiye gitmeleri konusunda neler yapılabilir bunları konuşuyoruz. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. Birazdan canlı yayınları alacağız, canlı telefonları alacağız. Ama e, dost çocuk yazıp boşluk bırakıp otuz sekiz otuz dörde S M S'lerinizi çocuk ve biz et dost t v nokta com adresinden maillerinizi bizlere ulaştırabilirsiniz. E, şimdi hanımefendilerin baba e, camiye gelmelerinde e, fitneden biraz birinci bölümde bahsettik. E, herhalde bu fitnenin, hanımların camiye gelmesinde fitnenin söz konusu olmasından e, bir tanesi de acaba hanımların süslenmeleri, koku sürünmeleri midir? E, erkekleri, mezhepleri bundan e, men eden, yani mezheplerin bu konuda böyle geri adım atmaları, bu konuda hanımlara camiye yasaklamaları. Yani şöyle söyleyelim, e, Peygamberimiz bir taraftan kadınları camiden men etmeyin derken bir taraftan da evleri daha hayırlıdır e, buyurmuş. Yani bu iki nokta biraz tezat gibi görünmüyor mu?
Şimdi esasında o hadis-i şerifte çok güzel bir denge var. Yani men etmeyin devamında e, ondan sonra e, evleri daha hayırlıdır.
Evet.
Yani bazı hocalarımız bu hadisin o kısmı, onu sadece bu bir ilavedir, bazı Ebu Davud'un ilavesidir. Onu e, zayıf olarak da belirtseler de e, biz Ebu Davud hadisi olduğu için bunu zayıf olarak kabul etmeyelim. Zayıf zaten e, illa kabul edilmeyecek diye bir hadis değil. E, burada şu, ben şöyle anlıyorum.
Hı hı.
Fitneye sebep olacaksanız gitmeyin. Evinizde kılın. Çünkü farz değil, vacip değil, sünnet değil size camiye gitmek. Eğer cemaatle kılarsanız siz de yirmi yedi kat sevabı alırsınız. Evde mesela diyelim ki biz camiye gitmediğimiz zaman evde cemaat oluyoruz. Yani ikimiz de yirmi yedi kat inşallah sevabı alıyoruz hanımla diyelim. E, camiye gittiği zaman da alıyor ama gitmediği zaman e, bundan dolayı ayrıca bir kaybı yok. E, ya şimdi o tabii gittiği, yani ben e, şöyle inanıyorum ona.
Sevabı kaçırıyor mu?
E, madem ki Peygamber Efendimiz evleri daha hayırlıdır buyuruyor, o zaman bundan sevabı kaçırmıyorum. Bu hadis-i şerife uyarak gitmediği takdirde e, kaçırmadığına inanıyorum. Burada şu var, ben camiye gitmeliyim. Gitmeliyim ama, ama kadın gibi gitmeliyim. Tesettürüme riayet etmeliyim.
Hı hı.
Koku sürünmemeliyim. Yani parfüm, çünkü belki de e, yani fitneye sebep olma, o senin söylediğin çeşitli süslü elbiseler giyme vesaire, dikkat çekici, o gençlerin özellikle dikkat çekici giyinmeleri e, olabilir.
Hı hı. Evet.
Evet.
Telefonumuz hazırmış baba.
Tamam.
Alo.
Efendim,
Hoş geldiniz hocam.
hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, radyo dinleyicileri için de bir e, tekrar söyleyelim. Doçent Doktor Rahmi Yaran hocamız, İstanbul Müftüsü, e, hattımızda öbür ucunda. E, hocam e, şimdi biz Çocuk ve Biz programında hanımefendilerin camiye gitmeleri konusunu konuşuyoruz. E, önemli bir konu. Sizin de e, Türkiye'nin en büyük ili olarak bu konuda çalışmalarınızın e, olduğunu da biliyoruz basına yansıyan yönüyle. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz hocam? Önce bunu soracağım. Sonra arkasından da e, bu konuda neler yapıyorsunuz müftülük olarak?
Şimdi efendim, e, camiler bütün Müslümanların ortak e, ibadet ettikleri yerler biliyorsunuz. E, camilerde Peygamber Efendimizin zamanındaki uygulama neyse e, o uygulamayı biz rehber alıyoruz. Hatta Peygamber Efendimiz'i hayatımıza örnek alıyoruz, e, rehber alıyoruz. E, Peygamber Efendimizin zamanında da isteyen hanımlar camiye gelebiliyorlardı. Camide namaz kılabiliyorlardı. Özellikle bayram namazlarında da daha e, Peygamber Efendimizin hanımların camiye gelmesini istediğine dair Buhari'de, e, biliyorsunuz Buhari e, en önemli hadis kaynağımızdır bizim.
Evet.
Buhari'de rivayetler vardır. E, orada anlatılıyor ki e, Peygamber Efendimiz'e soruluyor, e, bir hanım üzerine alacağı dış giysisi e, yoksa ne yapsın? E, arkadaşı onu giydirsin diyor Peygamberimiz. Yani bir noktada bir arkadaşı ona emanet elbise versin, onunla yine bayrama gelsin istiyor.
Evet.
E, hatta e, bu bayrama e, namaz kılma durumunda olmayan hanımların da bayram namazlarının, bayram namazı mekanına geldiklerini biliyoruz. Yanlış anlaşılmasın diye şunu söyleyeyim.
Evet.
Bayram namazı Peygamber Efendimiz'in zamanında Mescid-i Nebevi'de değil de onun yakınında e, açık alanda kılınırdı.
Evet.
Musalla diyoruz oraya biz.
Evet.
E, bugünkü Mescid-ül Gamame vardır Mescid-i Nebevi'nin yakınında.
Evet.
E, aşağı yukarı orasıdır. Orada açık alana geliyorlardı. Namazla iştirak etmiyorlar, kenarda duruyorlar. Tekbirlere iştirak ediyorlar. O havayı görsünler istiyordu Peygamberimiz.
Ne güzel, ne güzel.
Yani bu bugün biz e, hanımlara camide yer ayıralım, isteyen hanımlar camiye gelsin dediğimiz zaman sanki böyle çok İslam'a aykırı bir şey yapıyormuşuz gibi bazı kendini daha dindar olarak tanımlayan kardeşlerimizin tepkisini alıyoruz maalesef.
Hı hı. Hı hı. Evet. Maalesef, evet hocam.
Ama bizim niyetimiz E, tamamen Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesine uygun hareket etmektir. Onun dışında bir gayemiz e, olamaz, yoktur.
Evet.
E, camide tabii bir ibadet havası vardır. E, bu havadan iştirak etmek hanım kardeşlerimizin de hakkıdır. E, elimizden geldiği kadar camilerimizde onlara yer ayıralım, yer açalım istiyoruz.
Evet. Hocam müftülük olarak e, neler yapılıyor?
E, müftülük olarak öncelikle tabii e, camilerimizden e, ilçe müftülerimiz takip ediyorlar.
Evet.
E, hanımlara ait bir bölümün e, ayrılmasını e, istiyoruz. Bir noktada takip de ediyoruz. Onlar e, bu yerleri e, tespit ediyorlar. E, levhaları genellikle var camilerde, o levhaları takip ediyorlar. E, bu yerlerin e, çoğu zaman e, çok da iyi olduğunu söyleyemem şu andaki durum itibariyle.
Hı hı. Evet.
Ama günden güne daha iyiye gittiğini düşünüyoruz.
Evet.
İnşallah daha iyi olacak. Bu biraz da e, cemaatin de e, yetiştirilmesiyle e, e, ilgili bir konu. Çünkü cemaat öyle bir alışmış ki kadının camide yeri yoktur.
Evet.
Cemaatin bir kısmı böyle düşünüyor ve yani böyle olmuş.
Kafa yapımız böyle şekillenmiş hocam.
Ben onları da şey yapmıyorum. Yani böyle e, itham etmek istemiyorum. Bir kısmı bunların çok iyi niyetliler.
Evet.
E, o manada ama artık gelinen nokta var. Kadınlarımız her yerde varlar. Biz e, yani o arkadaşlarımız da dahil kadınları bir konferansa davet ediyoruz. Salonlara, başka yerlere, her yere e, dini bazı toplantılar adına ta- davet ediyoruz ama camiye gelince karşı çıkıyoruz. E, bu doğru bir şey değil. Bugün düşünün, İstanbul'da bir hanım dışarıya çıktı ki bir toplu taşıma araçlarına bakın, yarısı e, kadındır bunların. E, namaz vakti geldi, namaz kılacaklar.
Evet.
Nerede kılacaklar? Abdest alacaklar. Nerede alacaklar?
Hı hı.
Bütün bu ihtiyaçları e, bizim Müslümanlar olarak e, genelde karşılamamız, buna tedbir almamız lazım.
Evet. Bütün Türkiye'de herhalde bu konuda bir seferberlik başlatılması da e, gerekiyor değil mi hocam?
E, evet, evet. Yani genelde tabii e, büyük çoğunluk bunu arzuluyor. Ben hanım kardeşlerimizden de şöyle bir şey istirham edeceğim.
Evet. Buyurun.
Ee, bazıları çok az da olsa, yani camiye vardıkları zaman işte oradaki yerlerle ilgili biraz e, sert ifadeler kullanıyorlar cemaate karşı.
Hı hı.
Bazen bir karşı karşıya gelme durumu oluyor. E, Nazik bir konu. Bunu böyle bir e, çatışma ortamına çekmeden bir anlaşma, e, bir anlayış ortamıyla inşallah hallederiz diye onu ümit ediyorum.
Hı hı. Evet, beraber yaşama mekanlarımızdan biri olsun camiler. Hoşgörünün, sevginin merkezleştiği değil mi aynı zamanda?
Merkezleştiği yer olsun.
Evet.
İslami e, disipline, kadın erkek ilişkilerindeki e, İslami disipline aykırı işlerimiz olmasın. E, ama yani bir e, örnek hayatı da kadınla erkeğin bir yerde ibadet edebileceğini kendi şartları içinde, yani Peygamber Efendimiz zamanında olduğu gibi ayrı ayrı mekanlarda, bu ayrı ayrı mekan demek aralarında duvar olması anlamına gelmiyor.
Evet. Evet.
Aynı yerde de araları birbirine iç içe olmamak kanalı kaydıyla mümkündür inşallah.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yayınımıza katıldığınız için, değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için hayırlı çalışmalar diliyoruz.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, hocamızı uğurladık sevgili dostlar. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan dilerseniz bizlere ulaşırsınız. Evet, e, hocam e, güzel noktalara değindi. Özellikle hanımefendilerin e, nezaket ve kibarlık noktasında değil mi? Bu yakışır hanımlara. Kabalaşmamaları lazım. Yani burada da hani ben e, işte camide geleceğim, ibadet yapacağım, hakkımı savunacağım anlayışıyla böyle bir savunma psikolojisi, psikolojisi içinde hareket ederek erkekleri orada karşı taraf rakip e, kaleler görüp onlara savaş açmanın, sert davranmanın, dil uzatmanın bir anlamı olmasa gerek baba.
Evet, evet. Şimdi bu iki taraftan bekliyoruz bunu. Çünkü bazen hasbel kader erkeklerin bölümüne geçiveren hanımlar oluyor. Yanlışlıkla afaroza, afaroza uğruyorlar. Yani bağırıp çağıranlar çıkabiliyor. Ben e, birkaç hanımdan bunu duydum. Adeta haşlanıyor yani. Azarlanıyor. Yani kadın olmak, e, insan yanlışlıkla başka yere de gidebilir. Yani ne olacak? E, mesela her bir, bir, bir yere gitti. Kadınlar bölümü yok. E, namaz vakti de değil. Şimdi e, önde erkekler namaz kılıyordu diyelim ki.
Evet.
Veya bir, biz önde, hanımlar arkada kılabilir mi? Kılabilir. Yani namaz kılarken erkeklerin onları görmelerinin bir mahsuru yok ki.
Evet.
Yani bir bundan dolayı bu hanımlar, hanım sorumlu değil ki.
Hı hı.
Bunun bilinmesi lazım.
Evet, telefonumuz var. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Ee, Burhan Uzgur ben.
Ee, evet Burhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz biz de, sağ olun.
Allah iyilik versin. Ee, çok çok sağ olun.
Sesinizi duymak güzel. Buyurun.
Ben de zevkle izliyorum. Allah razı olsun. Gerçekten önemli bir konuyu e, mevzu ediyorsunuz. Seçmişsiniz. E, ve uzmanlarından da e, bilgi alıyorsunuz. Bu bizi sevindiriyor. Ben doğrusu e, öğretmenim. Bu meselenin e, uzman tarafım yok.
Evet.
Ancak e, cemaat olarak camiye gittiğimiz zaman gördüğüm bazı hususlarda e, hem sizin görüşlerinizi almak hem bu vesileyle e, bir vatandaş olarak e, cemaat olan kardeşlerimizin de duymasını istediğim şeyler var doğrusu.
Evet.
E, ben Ulus civarında e, bulunan hasabıyla zaman zaman çeşitli e, camilere <clears throat> cemaat olarak namaza katılıyorum.
Hı hı. Evet.
E, doğrusu sesi güzel olan e, e, hoca efendilerin e, arkasına mesela namaz kılmak e, insana daha ayrı bir huzur veriyor. Kıraatı düzgünse hele bir de.
Evet. Evet.
E, ama özellikle beni çok rahatsız eden e, cemaat olarak bir husus var. E, onu belirtmek istiyorum. E, genellikle Diyanet İşleri Başkanlığı da bu konuda e, tedbir almalı diye de düşünüyorum. E, müezzinlik konusunda e, müezzinleri genelde camilerin, özellikle mescitlerin olmuyor.
Evet.
Sıradan bir vatandaş kalkıp müezzinlik ediyor. E, gerçekten de iki üç kere e, müezzin yüzünden eğer zaman varsa kalkıp camiyi, mescidi terk ettiğim, başka bir mescit aradığım oldu. E, hiç sesi güzel olmayan, neyse bu tür arkadaşlar, kardeşlerimiz de çok cesur oluyorlar. Efendim düzgün kıraatı olmayan birisi kalkıyor, adeta bağırırcasına müezzinlik ediyor.
Hı hı.
E, ve özellikle buradan istirham ediyorum. Yani bu işi beceremeyen kardeşlerimiz Allah rızası için e, kalkıp müezzinlik edeyim diye soyunmasınlar, beklesinler ya da imam efendilere bu konuda önemli bir görev düşüyor.
Evet.
Cemaatlerini tanıyorlar. Çünkü arkalarında sürekli namaz kılan insanlar var.
Evet. Evet.
Bu işi az çok becerebilen e, birisine görev versinler. Desinler ki kardeşim müezzinliği burada bulunduğun süre içerisinde siz yapın. Bir başkası bu vesileyle ortaya sokulmamış olsun e, diye düşünüyorum.
Evet. Bir camilerle ilgili farklı bir boyuttan evet meseleye e, neşter attınız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Burhan Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Hoşça kalın. Evet.
Evet, e, tabii, e, tabii camiler, yani e, hanımların camiye gitmesi, hanımlar da tabii e, güzel sesli müezzinler, imamlar e, duyması, onların seslerini duyması e, bu açıdan da güzel olur.
Böyle bir uyarıda bulundu Burhan Bey. Evet. Kur'an-ı Kerim'i zaten güzel sesli olanların, güzel kıraat olanların okuması gerekiyor bir cemiyette, toplulukta.
Evet.
Böyle okuyamayan kardeşlerimiz okumasınlar, değil mi?
E şimdi çok meraklı oluyor. on sene aynı hatayı yapıyor. Yani bir düzeltin hiç olmazsa, evet yani e, bu konuda bir gayret gösterilmesi gerekiyor.
Düzelt kendini, ondan sonra oku. Evet. Evet.
Ben bu fitne konusunda hanımlara bir, bir, bir iki uyarım var.
Lütfen, buyurun.
E, bu konuda giyim kuşamlarına camilere giderse, giderken dikkat etsinler.
Koku sürünmesinler.
Yani e, bu, bu tarz şeylerden kaçınmaları, belki bazıları bilmeyebilir.
Lütfen. Evet, bilmeyenler de var.
Ha, bunu tatlı bir şekilde diğer hanımlar, yani bir parfümle gidilmemesi gerektiğini, e, normal olarak hanımların zaten dışarı giderken e, bunu giy, e, sürmemeleri gerekiyor zaten.
Evet.
E, bu konuda dikkatli olmaları ve e, camilerde e, mesela erkekleri rahatsız eden hususlardan birisi hanımlar bölümünden e, konuşma seslerinin gelmesi.
Fısıl fısıl.
E, konuşuyorlar.
Bir uğultu.
Yani bir kısmı konuşuyor. Yani bu konuda da e, insanlar öfkelenebiliyor. E, ya ve e, yanlış tepki verebiliyorlar. E, bu konuda biraz daha dikkatli.
Tabii tanıdıklarımızı görüyoruz mesela.
Evet.
Teravih namazına gitmişiz. Bir yıldan beri görmediğimiz bir arkadaşımızı, dostumuzu görüyoruz. Aa nasılsın muhabbeti oluyor. Camiler herhalde namaz esnasında özellikle bunun yeri değil.
Evet. Şimdi fitne konusunda erkeklere de söyleyeceklerimiz var.
Evet.
E, yani e, hanımların yanlış tutumları, giyimleri, kuşamları vesaire olabilir. Siz de kendi gözünüze, kulağınıza biraz dikkat edin. Onunla ilgilenmeyin. Yani onlarla ilgilenmeyin. Benim şu anda camiye illa da gitmek isteyen hanımlara yol açılmasını istememin bir sebebi var. Ee, hanımlar zaten dışarıda.
Evet. Her yerde.
Her yerde. Hani Mehmet Akif'e birisi diyor ki siz hanımları eve kapatıyormuşsunuz diyor da Mehmet Akif de diyor ki sen yanlış duymuşsun.
Pazarda, çarşıda, sokakta.
Yani bir noktada eskiden de o manasına hanımlar dışarıya çıktılar, şimdi içeriye sokamıyoruz diyor. İçeriye sokamıyoruz. Çok fazla sosyallaştılar. Yani e, madem ki çıkıyorlar, hiç olmazsa çıkınca camiye de uğrasınlar.
Evet.
Yani keşke camiye gitsinler. Adabıyla, edebiyle camiye gitsinler.
Hı hı.
E, o bakımdan e, erkekler yani sadece fitneye sebep olanlar kadınlar değildir.
Onu da, onu da bilelim.
Hmm. Erkeklerin bakışları da
E, erkekler erkekler de e, özellikle camiye giden hanımlara bakmasınlar efendim. Ne demek yani?
göz hapsine almasınlar.
Böyle, böyle şeylerde biraz daha dikkatli olsunlar.
Kötü niyetle bakmıyorlar bazen de baba, jandarmalık yapmak için, yani yanlış hal hareketleri var mı diye de özellikle yaşları ilerleyen amcalarımız böyle <laughs> böyle hanımları gözetleme, aman konuşmasınlar şu bu şeklinde de böyle göz hapsine alıyor.
Ha. Tabii. Ha.
O da doğru olmuyor aslında.
Hanımların çocuk yetiştirme açısından camiye gelmelerinin ayrı bir faydası var.
Çocuklarını alıp gelmelerinin.
Çocuklarını alıp gelmeleri.
Ama çocuğu sessiz olmayı öğretecek.
Diyelim ki Hacı Bayram Camisi şimdi gayet güzel oldu, hazırlandı. Bu, bu Ramazan'da Dost Televizyon oradan yayın yaptı.
Evet.
Mesela e, gayet güzel, temiz. E, siz ailece gittiniz. E, erkek erkek tabii erkek çocuğunuz da, baba erkek çocuk varsa o aldı camiye, çocuğuyla girdi.
Hanımların abdest alma yeri çok güzel, erkeklerin ayrı çok güzel.
Hanım e, Kocatepe'de de öyle müsait yerler var zaten. E, ondan sonra hanım da kız çocuğunu aldı gitti camiye.
Evet.
Cami adabını çocuğa öğretti. Camiyle ilgili bilgiler verdi namazdan sonra.
Hı hı.
İşte mihrap şuna denir, minber buna denir, kubbe buna denir gibi, yani bir cami kokusu. Çünkü insanlar çocuklarını alışveriş merkezlerine götürüyorlar.
Evet. Benim de tam aklımdan o geçiyordu baba.
Oralardan. Öyle mi? Evet.
Evet, hafta sonu yani çocuklarımızı alıp A V M'lere gitmek yerine hafta sonu çocuklarımızı, eşimizi alıp e, camiye gidelim. Ankara, mesela bulunduğumuz şehrin camilerini gezelim.
E tabii. Tamam. Mesela bu hafta bak tamam gideriz. Önümüzdeki haftada Kocatepe'ye gidiyoruz. Süleymaniye'ye gidiyoruz. Selimiye'ye gidiyoruz. Edirne için söylüyorum. Değişik yerlerde yani çocuklar, kız çocuğu da olsun, erkek çocuğu da olsun, kasabada da olsa bir caminin içine girmeli, görmeli.
Mesela Bilkent'te İhsan Doğramacı Camii var. Çok değişik bir cami.
Evet.
Farklı din e, merkezleri de var. Kilisesi, sinagog. Oraya gittik mi mesela Ankara'da yaşayanlarımız için?
Evet.
Yani muhakkak güzel bir cami, görülmesi gereken bir cami, farklı bir unsur taşıyor. Bu şekilde yani bulunduğumuz yerdeki camileri de keşfedelim aynı zamanda.
Evet, evet.
Değil mi? Evet.
Bu konuda herhalde genel olarak e, açık kapı kalmadı gibi geliyor bana.
E, kadınların e, yani imamlık yapabilmeleriyle ilgili kendi aralarında herhalde mezheplerin farklı görüşleri var ama bu hususa herhalde girmemek lazım. Şu anda bizim konumuz hanımların camiye gitmesi meselesi.
Biz, bizi pek ilgilendirmiyor. Evet.
E, dolayısıyla herhalde dilimizin döndüğü kadar bu konuyu konuştuk.
Evet.
Evet, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Yayın ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı cami gezmeleri diyoruz efendim. Hoşça kalın.